Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere böyle güzel bir modelimizin anlatımını yapacağım. Özellikle e, yeleklerde çok şık olur ama birçok yerde tercih edebilirsiniz. Mesela bebek elbiselerinin uç kısmında tercih edebilirsiniz. Yine aynı şekilde e, kız çocuk hırkalarında, elbiselerinde çok şık olur. Birçok yerde tercih edilebilir. Harika bir model. Önden görüntüsü ve arkadan görüntüsü bu şekilde. Ben buraya dokuz ilmek ve katlara artı beş ilmek attım. Yani iki model yan yana olacak şekilde yirmi üç ilmek atarak başladım. Bir diş haroşa sırası olacak şekilde arkadan düz örgü ördüm. İsterseniz iki diş haroşa sırası da yapabilirsiniz. Şimdi kenarından ilk ilmeğimizi örmeden alarak başlıyoruz. Yanındaki bir ilmeği düz ördüm. Bir doladım. Bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Sonrasında ortadaki ilmek üste gelecek şekilde bu şekilde ilmeğimizi alıyorum. Yönlerini düzelterek üç ilmeği tek seferde alıyorum. Yani üç ilmeğin ortasındaki ilmek üstte olacak. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Bir doladım. Bir düz, bir doladım. bir, iki, üç ilmek düz. Aynı şekilde yine üç ilmeği tek seferde alacağım ama ortadaki ilmek üstte olacak şekilde ilmeklerin yönünü düzeltiyoruz. Ve üçünü birden tek seferde alıyoruz. üç ilmek düz, bir doladım, kenar iki ilmek. Burada ortada ördüğüm bir düz, e, haroşayı ters örgü örenler bunu ters olarak görebilir. Ben haroşayı iki taraftan da düz örgü yaptığım için düz örgü şeklinde ördüm. Kenar ilmeği aldım. bir, iki ilmek düz. Bakın önde doladığım ilmeği burada düz ördüm. Çünkü ben haroşaları düzden ördüğüm için. İpi kendime aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek. yedi ilmeği ters ördüm. Sonra ön yüzde doladığımız ilmeği düz, ortadaki bir ilmeği düz, yine doladığımız ilmeği düz örüyorum ki haroşa dişi oluşması için. Bahsettiğim gibi haroşayı ters örgü şeklinde örenler bunu önlü arkalı ters örgü yapabilirler. Tekrar yine yedi ilmeği ters örüyorum arka yüzde. Doladığım ilmeği düz, yanındaki iki ilmeği düz yapıp sırayı tamamlıyorum.
Tekrar geldik ön yüze. Kenar ilmeği aldım. Yanındaki ilmek düz. Diğer ilmek düz. Bir doladım. Bir, iki ilmek düz. Bakın buradaki kesme yaptığımız ilmek, ortadaki ilmeği sağ şişe taktım. İlmeklerin yönü şimdi düz olduğu için herhangi bir düzeltme yapmıyoruz. Tekrar üste gelecek şekilde şişe takıp üç ilmeği tek seferde aldım. iki ilmek düz, bir doladım, haroşalarımı örüyorum. Ortadaki üç ilmek haroşayı ördüm, bir doladım, iki düz ve yine ortadaki kesme ilmeğini üste gelecek şekilde sağ şişe taktırıyorum. Tekrar sola aktarıp üç ilmeği tek seferde alıyorum. iki düz, bir doladım ve diğer ilmekler haroşa. Şimdi arka yüzdeyiz. Kenar ilmeği aldım. Yanındaki ilmekleri haroşa örüyorum. Bakın öndeki doladığımız ilmek. Tekrar ipi kendimize alıp kesme yaptığımız ilmeği ve sağındaki solundaki ikişer ilmeği ters örgü şeklinde örüyorum arkada. Diğer ilmekler haroşa. Buradaki beş ilmek ters örgü örgünün arka yüzünde. Sürekli takipçim olan arkadaşlar biliyorlar ama yeni takip etmeye başlayan arkadaşlara da bir kez daha hatırlatayım. Ben haroşaları önlü arkalı düz örerek yapıyorum. Evet, haroşayı ördük. Bir doladık, bir düz. Yine ortadaki ilmeği bu şekilde üste gelecek şekilde taktırıyoruz. Ve üç ilmeği tek seferde aldık. Bir düz. Bir sıra daha kesim yapacağız. Sonrasında iki diş haroşa sırası yapacağız. Ortadaki düz ilmekler bitene kadar kesime devam ediyoruz. Ucu da zikzaklı olduğu için modelin lastiksiz örgü örmek isteyenler için de güzel bir başlama tekniği. Tamamını bu modelden yelek yapanlarda ucu zikzaklı hoş bir yelek olur. Lastiksiz güzel bir yelek olur.
Evet, bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi ön yüzde son kez kesim yapacağız. Haroşalarımızı ördük. Son kez doladım ve ortada kalan üç ilmeği tek seferde alıyorum. Bu şekilde ortadaki ilmek üste gelecek şekilde ayarlayıp. Hoş bir kesim oluyor bakın bu şekilde. Bir doladım ve diğer haroşalarımızı örerek devam ediyorum. Düz ilmek eksilirken haroşalar çoğaldı. Tek ilmekte başladık. Gittikçe çoğaltarak devam ettik. Şimdi arka yüze geçtiğimizde buradaki kestiğimiz bu bir ilmekte arkadan düz öreceğiz ki önde haroşa olsun diye. Yani arkada şimdi bu sırada model bitimi sırasında komple tüm ilmekleri ben düz örüyorum. Önde haroşa oluşabilmesi için. Hızlı geçiyorum burayı herhangi bir şey yapmadığım için. Evet, tekrar ön yüze geldik. Bakın bir model bu şekilde bitti. Diğer modeli başlatmadan önce sıfırdan tekrar aynı işlem yapılıyor. Sayılar aynı üst üste geldiği için. E, diğer model başlamadan arada bir sıra boş gidilip geliniyor. Yani boş dediğim her iki yüzden de düz örüyorum ki haroşa oluşması için. Haroşayı ters örenlerde önlü arkalı bir sıra boş gidip gelecek. Yani ters örgü şeklinde önden de ters arkadan da ters örebilirler. Şimdi burada tamamen tüm ilmekleri ben düz örerek gidiyorum. Arkadan da aynı şekilde düz örerek geleceğim. Ve tekrar sıfırdan birinci sıranın kurulumunu göstereceğiz. Herhangi bir işlem yok. Komple tüm ilmekler haroşa. Kenar ilmeği aldım. Yanındaki bir ilmeği ördüm. Aynı sıra başında olduğu gibi bir doladım. Bir, iki, üç ilmek düz. Ve aynı şekilde burada yaptığımız gibi ilmek yönünü düzelterek ortadaki ilmek üste gelecek şekilde üç ilmeği tek seferde alıyorum.
bir, iki, üç ilmek düz, bir doladım, yine alttaki ilmeğin hizası, bir düz, bir doladım, bir, iki, üç ilmek düz. Aynı şekilde üç ilmeğin yönünü düzelterek ortadaki ilmek üstte olacak şekilde tek seferde alıyorum. üç ilmek düz, bir doladım ve kenar iki ilmeği örerek sırayı tamamladık. İkinci modelin de kurulumunu bu şekilde yapmış olduk. Evet, bakın tek uç olarak da çok güzel, kullanışlı bir model. Tamamını üst üste üst üste dizdiğimiz zaman da kullanışlı bir model çıkıyor ortaya. Bu şekilde. Evet. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.